Merhaba arkadaşlar, Spawn Monstre Gaming TR'den herkese merhaba. Ben Mert. Bugün sizlerle Ace of Spades oynuyoruz. Yanımda Kaan var.
Evet, merhaba. İlk defa Mert'in kamerasından bir oyun oynuyoruz.
Evet.
Ve free bu. Paramız yetince alacağız arkadaşlar.
Paramız asla olmayacak ama.
Evet. Adam adam. Aa, bizdenmiş bizdenmiş. Gel şuraya doğru gidelim de.
Ha. Tamam hadi bastır. Bastır.
Kasıyor mu var?
Ha hiç kasmıyor.
İyi, senin internet 10 GB ya. İyi.
Tabii oğlum.
O adam aldı, adam aldı, aldı. Hiç yaklaşma.
Ben şimdi aşağıya bomba fırlatacağım. Aa, adam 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 adam.
O adam adam. Al. Al.
Alamadım.
Al.
Çok sekti.
Al.
Çok sekti.
Aldım. Aldım sanki. Yürü lan koş.
Aldım.
Aldım, alacağız adamı.
Burası aşağısı mı?
Lan ananı. Düştü. Yürü.
Oha!
Oo, adam aldı. Seni de mi aldı?
Aynen.
Yuh, Filipinler adası. Ha, gitme gitme, aşağıdan gidelim. Hep aynı yer olmaz.
Ha tamam. Adam 67 canım kaldı. Bir dakika can alayım.
Ya o adamla bizim adamlar oraya bir şey yapmış. Gel gel.
Hadi.
Neredesin? Lan zıplanmıyor lan şuradan.
Nerede? Ha, ben Kaan gördüm.
Gel.
C C C. Sen Fırat'la çekince kasıyor mu seni?
Yo, kasmıyor ama internet gidiyor işte.
Ya benim internet gitmiyor işte. Arada benim de gidiyor ya. Adam. Ha bizim adammış.
Hemen bombayı alalım. Havaya girelim. Lan 4 dedim 5. He.
Öyle fırlatıyorum valla.
Lan bomba bu. Aa, kendimi öldürdüm.
<laughs> Oha beni öldürdüler.
Allah'ım ya. <laughs> En azından iki kişi öldürmüş oldum. Kaçıncıyım ben bu arada takımda? Vallahi 4 adam öldürmüşüm la.
Ben 7 adam öldürdüm.
İyisin yine.
Hacı ya biz buradan adam vuramayız şahsen yani ben vuramam.
Ben vururum abi.
Ha aşağıdan yol yapmışlar, ben gidiyorum.
Oo, beni öldürdü.
Valla aşağıdan yol yapmışlar, ben oradan süze süze gidiyorum valla.
Nerede? Oraya nerede lan?
Süze süze gidiyorum. Aşağıda küçük bir delik var.
He, bekle.
Böyle büze büze gidiyoruz.
Oraya he, gördüm gördüm tamam.
Buza buza gidiyoruz. Ana! Allah! Ölmedim, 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 ölmedim. <laughs>
Neredesin?
Bak ben valla topukladım. Hadi, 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 hadi. Ha gayret, ha gayret.
Fuck man.
Allah Allah Allah. Oh.
Oh.
<laughs>
Oy, Allah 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 Allah.
Ben artık baselebileyim galiba.
Hop bekle. Şimdi adam çıkarsa ölür. Ölmeyeyim de.
Ben bombayla... Oha, bombayla öldürmüşüm ben.
Ha helal. Yürü in aşağı, yürü yürü dümdüz.
Kaç tane? Bakalım. 38 tane. Allah.
Aa baba! Bombayla öldür.
Aa, 60'larım kaldı.
<laughs> Öldürdü beni.
Allah. Yuh, bombayla 3 kişi ölür mü lan?
Hayvan gibi maşallah.
<laughs>
Bak kırın lan şunu. He. 3. Yürü Allah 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 Allah.
Hadi.
Yürü büze büze gidelim. Geldin mi? Spawn ha.
Hadi hadi bas.
Adam adam adam.
Adama şimdi var ya bir kurşun atacağım var ya, ağzını yüzüne dolduracak.
Yürü yürü. KSK orada.
Bas bas bas. Allah.
Oha be. Ne yapıyor bunlar?
Yukarıdan vuruyor galiba.
Yer aldı. Gel yukarı çıkar.
Aa.
Aa evet. O pislik oradaymış.
Ya yavşak.
Aldım.
Yavşağın önüne yeni.
La la le la le. La şunu alamıyorum.
Ya bu kadar bomba atılır mı lan?
Hayvan gibi lan. Nereden buluyor şu kadar bombaları?
Ya hacktir ya.
Hack abi hack. Millet yenemiyor bize. Yediremiyor. Gel lan gel. Yukarı çıkar. Yukarı. Yeni bir yol yapmışlar.
Sizin yola ben bomba attım. <gasps> Lan sen arkandayım.
Geliyorsun he.
Evet evet. La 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 la. Aslında arkadaşlar çok da güzel oynayamıyoruz.
Aynen güzel oynamıyoruz ama işte çekelim dedik bakalım. Sevilirse. Bu arada 106 abone olduk. Çok iyi bir şey.
Aynen. Yürümeyeceğim mi? İnşallah netin gitmemiştir Kaan. Çocuğun net gitti galiba. Allah, çocuğun neti gitti. Evet arkadaşlar, sizlerleyiz. Kendi başımıza. Sadece ben ve siz. Göz göze. Tamam, biraz saçmaladım. <laughs> Hani Kaan gelince konuşmaya devam edeceğim. Şu anda ara sıra konuşabilirim. Adam. Ağzına sıçayım. Oo, kafasını yüzünü şey yaptım. Oo, bunu da aldım. Holy shit. Holy shit. Aski.
Na iki adam double kill yaptım be. Double kill, double kill, double kill. Bundan sonra Left 4 Dead yapacağım. Hakan.
Videoyu kapattın mı var?
Hayır. Devam ediyorum şu anda. Gel artık.
Evet. İnternet gitti arkadaşlar. Çok çok özür dileriz.
Evet. Ben sen gidince bir double kill yaptım, görmen lazım.
<laughs>
Adam yan yana sardılar böyle şılak şılak kafasını gözünü siktim adam.
Neredeydin sen? Birincideydin değil mi? Hop. Tamam. Kırmızı işte. Nerede sen?
Aa, yavşan biri haç işareti yapmış.
Haç. Nerede?
Kırıyorum kırıyorum.
2 3.
Kırdım kırdım.
Neredesin?
Yukarıdayım yukarıdayım. Bak bir daha yapmış şerefsizin oğlu.
Çocuğu. O adamı aldım. Hoppa.
Ben yukarıdayım hani az önce çıkıyorduk ya, senin net gitti oraya hani. Oradayım. Ya bu haç işareti yapıp durmuş ha.
Adamı yine aldım.
Ben haçları kırıyorum.
<laughs>
Ha, o bizdenmiş.
Hop. Gidip can.
Ha. Kas onu öldürün.
Kas kas.
Fuck fuck fuck. Kafasını gözünü siktim adamın. Ha, affedersin.
Vur vur Leyla vur vur.
<laughs> Ananın. Adam nereden vuruyor ya? Adamın gözle kaş arasında sokuyor kurşunları kafama.
Öldün mü? Öldün mü? Ha gel. Aşağıdan gidelim abi. Aşağıda iyi yerler var.
Aynen aynen.
Lan! Ne oldu? Ben biraz içeri girdik oğlum.
Birisi ateş ediyor. Ha.
Bekle ben map'e bakayım. Şimdi adamlar yukarıdan falan derken sağdan soldan gidebilir sanki.
Aynen aynen. Call of Duty. Oğlum.
Hop! Oo, kill. Oy nasıl aldım adamı?
Allah, 71 canım kaldı.
Git can yenile.
Oo, headshot.
Aynen ben de.
Headshot bebeğim.
Hop. Yürü dayı. You better run from my telling you why.
Adamı görme vuramadım ya.
It's coming to town. Ne haber lan? Hop. Aldım aldım sanki. Aldım. Oy aldım aldım.
Ah.
Adamı headshot aldım. Hemen gel, seni bekliyorum.
Tamam, koşarak geliyorum sana.
Bekle, adam var şu.
Koşa koşa.
Oo tam vuruyordum, tam vuruyordum, tam vuruyordum.
Öldün mü?
Öldüm, aynı yere gel.
Bekliyorum hadi.
Gel gördüm, arkandayım, arkanda. Arkanda arkanda.
Ha, hadi bas. Öyle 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 öyle. Ay.
Lo.
Vur Joker, vur vur.
Vuracak abi kulaklarını kulaklarını.
<laughs> Ah, sesim gitti be.
Aa!
Aa, öldüm lan.
Aa, öldüm.
Öldü.
Adam beni vurdu, mermi beni deşip geçti, seni vurdu.
<laughs>
<laughs> Abi. <laughs> Oyun o kadar gerçek. <laughs>
Oha baksana, delik açtı, ben oradan öldüm. <laughs>
From I telling you why Santa Claus is coming to town. La bize Kıbrıs'ta böyle şeyi öğretiyorlar.
Ne?
Burada Noel işte bu şeyi çok seviyorlar.
Noel mi?
Şimdi kutlamayı.
Noel mi?
Noel değil de yılbaşını işte. Kutlamayı çok seviyorlar.
Bizim yılbaşı hiç yapmadık lan okulda. Bizim öğretmen dindar çıktı.
<laughs>
Ono fuck. You motherfuck ya dedim.
Hop şuradan alalım şunları.
Allah. Ya adamı görüyorum, vuramıyorum. Adam kaç direkt çat diye vuruyor ya. Ya ben böyle oyuna başlayayım ya. Ya Wolf Team'de daha kolaydı.
Abi Wolf Team'de tabii daha kolay çünkü ama hop!
Ya çünkü Wolf Team'de gümüş yarım olduğu için
O adamı kalbinden aldım.
kalbini gözünü yapmış çocuk ya.
Kalbinden vurunca tabii ölüyor, biliyorsun değil mi?
Ah, ben sadece kafasına vurunca tamamen ölüyor zannediyorum.
Bekle, ben şurada pusuya yattım şu anda.
Ya çok taramalı da çok sekiyor ya.
O adamı şeyle aldım.
Adam burnum aktı. <laughs> Arkadaşlar hastayım. İkide bir burnum akıp akıp duruyor. Aa! Ya ben buradan gitmiyorum ha.
O beni de bıçakla aldı adam. Bu arada kürek bıçak yerine kullanılıyor, biliyorsun değil mi?
Ha vallahi bilmiyorum, ben kafasına kürekle vuruyorum normal.
Neredesin?
Dur.
He geldim.
Dur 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 sen.
Ben şeyle gideceğim ya. Ortadan gidelim.
Bak hem oynuyorum hem burnumu siliyorum. Öyle acayip bir yeteneği var. Arkadaşlar sıkılmasın diye ben oynuyorum bak, burnum aktı, ağzıma girecek şimdi sümükler.
Püf.
Allah. Ay. Ay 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 ay. Konuşamıyorum artık.
Hop tamam. Suya yattım ben. Hayvan oğlu hayvanlar.
Önündeyim.
Hop. Hop. Oo, oo, bir dakika bir dakika bir dakika. Hop. Hadi kafadan. Oo, adam almışım, adam almışım, adam almışım, adam almışım. Hop. Adamı alıyorum alıyorum, benim haberim yok.
Ah! Sen mi öldürdün?
Ben adam öldürdüm bir tane şu an.
Ben öldüremem ki, yakınlarına gitsem. Ha bir yer buldum, gidiyorum vallahi.
Oo, oo, aldı beni headshot'tan. Neredesin?
Ben Allah adamların bahsesine. Adamı kıçından ateş ederek öldürdüm. Bahsesindeyim.
Neredesin? Neredesin?
Ah, bombayla öldürdü. Benim oyun mu dondu? Oyun dondu sanırım.
Oyun dondu değil mi?
Evet.
İnternet gidebilir.
Geldi sanırım, duruyor. Yo, oyun donmadı, ben kontrolleri hareket ettiremiyorum. Ha ha, oyun kasmış galiba. Ha. Geldim geldim. Huhu.
He.
Neredesin?
Ben şu anda orta yoldayım. Hani var diye bir yol.
Bir şey diyeceğim, bunu kürek tam kureye de güzel koymuşlar da bir tane bıçak koysalardı bay.
Aynen lan.
Al. Master var. Bu iki binanın arasında savaşıyoruz değil mi biz?
Oo, yendik yendik yendik.
Oha.
Oo.
Oha. Ne oluyor lan?
Bam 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 bam. Bombaları atıyorum. Bam. Ah, öldüm.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Esen kalın.
Evet, bye.